BEREN.
Efendim anneciğim.
Anneciğim ben diğer işleri yapayım. Sen de süpürge makinesiyle süpür, olur mu evi?
Olur.
Hadi bakalım, bana yardımcı ol. Sen süpür, ben sonra evi sileyim. Sonra da toz falan alayım. Olur mu?
Tamam. Fişini çekeyim şurada. Hı. Hı. Tamam, nerede? Açılmıyor süpürge ya. Bozuldu herhalde. Anne! Anne!
Efendim BEREN.
Süpürge bozulmuş, çalışmıyor.
Bozulmuş mu?
Evet, Evet, bak orada.
Fişini taktın mı? Ben de takayım bakalım. Aa, fiş takı. Aa evet, fişi takılı. Bakayım bakalım.
Ama bak.
Allah Allah. Aa, ne yapacağız şimdi? BEREN, temizlik de yapacaktık. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Temizliğim yarıda kaldı temizliğimiz.
İnanmıyorum. Ama evi süpürmemiz lazım. Dur ben bir tamirciyi arayayım da.
Çok yerler çünkü pis.
Tamirci gelsin de süpürgeyi yapsın, tamam mı?
Tamam.
Dur ben bir tamirciyi arayayım. Alo tamirci.
Azat.
Tamirci, süpürgemiz bozulmuş. Gelip yapabilir misiniz? Tamam, bekliyorum tamirci. Tamam, şimdi geliyormuş tamirci.
Tamam.
Bir iki dakika bekleyelim, gelsin yapsın, olur mu?
Olur.
Tamam, bekleyelim hadi.
Şurada dinlenin.
Tamirci geliyor. Buyurun tamirci.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bizim süpürgemiz bozuldu.
Süpürge bozuldu.
Yapabilir misiniz acaba? Evet, aletlerini de getirmiş. Tamirci, kızım fişten çek onu, prizden çek onu. Tamirci acaba neyi var? Bir altına falan bakalım mı? Evet, tamirci altını çevirdi süpürgenin şu an. Tekerleklerine de bakıyor. Şimdi evet. Tamirci neyi varmış ya? Tamirci bu düzelecek mi? Düzelecek. Oo tamam. Bir bakalım mı? Deneyelim mi tamirci, çalışıyor mu? Kızım fişe tak bakalım kabloyu. Bakalım şimdi. Düzelttik şimdi. Bakalım. Çalışacak mı acaba? Tamirci yapmış mı? Bakalım. Aa, çalışıyor.
Fişinden çekeyim mi?
Evet anneciğim. Tamirci. Tamirci teşekkür ederim. Yaptınız süpürgemizi.
Teşekkür ederiz.
Temizliğimiz yarıda kalmadı. Çok teşekkürler. Ücretimiz ne kadar?
2, 3.
3 lira mı? Tamam, 3 lirayı ben size vereyim o zaman. Buyurun tamirci. Tamam, teşekkür ederim. Hadi aletlerinizi alıp gidebilirsiniz.
Bay bay tamirci.
Hadi bay bay tamirci. Görüşürüz tamirci.
Bay bay tamir.
Bay bay.
Bay bay tamir
Berencim, o zaman biz de şimdi temizliğe devam edelim mi?
Evet.
Hadi kalk o zaman, evimizi süpürelim. Hadi kalk bakalım anneciğim. Artık işimizi yapmamız lazım. Akşam olacak çünkü, tamam mı?
Evet.